Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 28 Aralık 2023 Perşembe. Milyonlarca çalışanın merakla beklediği 2024 yılında ödenecek asgari ücret belli oldu. Rakam 5600 lira artarak 17.002 liraya yükseldi. İşte 17 gün süren maaş maratonunun son gününden notlar ve yeni asgari ücretin piyasalara yansıması.
Net asgari ücreti 17.002 lira olarak belirlemiş bulunuyoruz.
Ve maraton sona erdi. 2024 yılında çalışanın cebine girecek asgari ücret tutarı belli oldu. Merakla beklenen orana refah payı ekleyerek Cumhurbaşkanı Erdoğan nokta koydu.
Bu rakamla net asgari ücrette önceki yıla göre de kümülatif olarak %100 oranında artış yapılmış bulunmaktadır.
İşçi ve işveren temsilcileriyle masada hakem olarak bulunan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan Erdoğan'la bir araya geldi.
Başkentte gün boyu devam eden asgari ücret maratonunun son bulduğu adres Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı oldu. Hem işveren hem de işçi tarafı bir kez daha Çalışma Bakanlığı'nda bir araya geldi ve birazdan da yeni asgari ücreti açıklayacaklar.
2 saat süren toplantı sonrası rakamı Işıkhan açıkladı.
700 lirası asgari ücret desteği olmak üzere 1 Ocak 2024 tarihinden itibaren geçerli olacak net asgari ücreti 17.002 lira olarak belirlemiş bulunuyoruz.
Artırıma bakınca da işte %50 oluyor. İyi gibi geliyor.
Şu anki ortama bakılırsa çok iyi bir ücret.
Brüt asgari ücretse 20.002 lira oldu. İşverene maliyeti de oldukça önemli. Asgari ücretin işverene maliyeti ise 23.502 lira.
Asgari ücret son zamla 5600 lira arttı. Oran 2023 yılı Ocak ayında 8506 lira olan asgari ücret göz önüne alındığında %100'ü aştı. Asgari ücret yılda bir kez arttırılıyor ancak son 2 yılda çalışanı enflasyona ezdirmemek adına Temmuz ayında ara zam yapıldı. 2019 yılında 2020 liraydı asgari ücret. 2020 yılında 2324 liraya yükseldi. 2021 yılında rakam 2825 lira olurken 2022 Ocak'ta 4253, 2022 Temmuz ayında yapılan artışta 5500 lira oldu. 2023 Ocak'ta 8506 liraya, 2023 Temmuz ayında ise 11.402 liraya yükseltildi. Yeni asgari ücret Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırarken 578 dolar seviyesiyle dolar bazında da bir rekora imza attı.
Yani olması gereken oldu diyorum ben.
Yalnız çalışan değil işveren de düşünüldü. 500 liralık işveren desteği 700 liraya çıktı.